Emziklilik sürecinde en fazla tüketeceğiniz sıvı tabii ki de su. Sütü ne yapar diye sorarsanız su sütün artmasını sağlıyor. O anlamda gün içerisinde ortalama 3 litreye kadar su tüketmenizi istiyoruz. Bazen bu suyu belki sevdiğiniz meyvelerle bir hoşaf gibi veya komposto gibi de tercih edebilirsiniz. İçerisine ekstra şeker katmadan belki 1 litresini o şekilde tüketeceksiniz. Ya da bir miktar yoğurdu ayran yapacaksınız, içerisine 1 litre kadar su ekleyeceksiniz, o şekilde tüketeceksiniz. Ama günde 3 litreye kadar su tüketmenizi istiyoruz. Süt tüketimiyle ilgili kısımda yine tükettiğiniz her sıvının süt salgılanmanızı arttırdığınızı bilmeniz gerekiyor. Süt tüketiminde yine pastörize veya günlük süt tercih edebilirsiniz. İkisinin de bizim için çok bir farkı yok. Günlük süt tüketimi bugünlerde arttığından kaynaklı günlük süt tercih etmeniz çok daha rahat ve pratik ve daha lezzetli bir alternatif olabilir. <laughs>